2022 yılında TSO eski meclis başkanı Ahmet Dertli'nin ortaya çıkarttığı odaya bağlı şirketin hesaplarında usulsüzlük yapıldığı iddiaları artık ağır cezada. Müfettiş incelemesiyle kurumu zarara uğrattıkları tespit edilen TSO eski başkanı Tuncay Şahin'le eski meclis üyeleri Bilal Türkan ve Bülent Sivrikaya yargı önünde hesap vermeye başladı. Türk Ceza Kanunu'nun 247 2. maddesi gereğince nitelikli zimmet ve kamu zararı suçlamasıyla 7,5 ile 18 yıl arasında hapsi istenen Düzce TSO eski başkanı Tuncay Şahin'le kişiye haksız menfaat sağlamak suçlamasıyla 6 aydan 2 yıla kadar hapsi istenen TSO eski meclis üyeleri Bilal Türkan ve Bülent Sivrikaya ilk kez hakim karşısına çıktı. TSO eski başkanı Tuncay Şahin'in savunmasında hakkındaki zimmet suçlamasını reddettiği öğrenildi. Mahkemedeki savunmasında itibarsızlaştırılmak istendiği yönünde ifadeler kullandığını da mahkeme tutanaklarına geçen Şahin'e mahkeme başkanı tarafından usulsüzlükleri içeren bilirkişi raporu da soruldu. Söz konusu rapor için kabul etmiyorum dediği öğrenilen Şahin'in şirkete zararı uğratmadığını ifade ettiği bilgisi edinildi. Sanıklardan Bilal Türkan'ın savunmasında şirket hesaplarından haberinin olmadığını söylediği öğrenilirken diğer sanık Bülent Sivrikaya'nın da şirkete ilişkin tüm imza yetkisinin ticaret odası başkanlarına ait olduğu ve iddianamede yer alan para transferlerine ilişkin bir bilgisinin olmadığını söylediği bilgisi edinildi. Tuncay Şahin tarafından yer aldıkları için itibar suikastine maruz kaldıkları savunması yapan Sivrikaya'nın "Ben Tuncay Başkan'ın yönetiminde değil de karşı tarafta bir yönetim grubunda yer alsaydım üzerime bu suçlama yapılmayacaktı" dediği öğrenildi. Mahkeme tanıkların dinlenmesi için duruşmayı 11 Şubat 2025 tarihine erteledi.